Bahsedeceğim. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Ee, bu canlı yayında dediğim gibi konumuz gastrit olacak. Ee, ve tabii ki mide bağırsak rahatsızlıklarına da ufak tefek değineceğiz. Yani e, gastrit nasıl oluşur, e, oluşma yolları nelerdir, helikobakter bu konuda e, nerede, hangi rolde e, yer alıyor? Bu konularda detaylı bilgilendirmeler yapacağız. Şimdi gastrit dediğimiz olay şu arkadaşlar, midede e, iltihaplanma anlamına geliyor. Yani hiperemik ve ödemli yüzeylerin oluşması, iltihaplanma. E, gastritin birçok çeşidi var. E, burada da ilk olarak gastritin çeşitlerinden bahsetmek istiyorum size. E, yani sizinki hangisi mesela burada e, konuşurken bunları da değerlendirelim istedim. Bir canlı yayında daha birlikteyiz. E, katılımlar da devam edecektir şimdi. <clears throat> Evet arkadaşlar, gastrit, midede iltihaplanma dedik. E, gastritin çeşitleri var. Antral gastrit, akut gastrit, atrofik gastrit, e, pangastrit gibi rahatsızlıklar var. Bunların tabii ki e, altında yatan etken olarak en temel faktör de helikobakter diyebiliriz. Bir saniye şu kameramı düzelteyim. Evet. <clears throat> Akut ve kronik gastritten bahsedelim. Akut gastrit e, hızlıca gelişen, hızlıca bir atak gösteren e, gastrit çeşidi oluyor arkadaşlar. Akut gastrit. E, an, e, kronik gastrit ise uzun süreli, yani oluşmasını uzun süreye bağlayan bir gastrit çeşidi. Genellikle e, insanlarda, kişilerde e, kronik gastrit görülüyor endoskopi sonuçlarında. E, ve bunların da dediğim gibi çeşitleri var. Kimisi midenin alt kısmında oluyor, kimisi midenin tamamında oluyor. İlk olarak antral gastritten başlayalım isterseniz açıklamaya. <clears throat> Antral gastrit dediğimiz olay şu. Midenin yapısı itibariyle üç ana kısmı bulunuyor. Bunlar fundus, korpus ve antrum bölgeleri. Fundus üst kısmı, korpus orta kısmı, antrum bölgesi de alt kısmı olarak geçiyor. Ee, bu üç bölgede de hiperemik ve ödemli bir yapı varsa bunun adı pangastrit oluyor. Eğer sadece antrum bölgesinde alt kısımda bir e, gastrit, hiperemik ve ödemli yüzey oluşursa bunun adı antral gastrit oluyor. Ee, Korpus ve fundus bölümüne de uzandığı zaman pangastrite çevirebiliyor. Bunların da çeşitleri var. Mesela e, eritematöz gastrit dediğimizde eritematöz terimi gastritin başına gelirse eğer e, kızarıklıkların hakim olduğu bir e, iltihaplanma çeşidi diyebiliriz. Bunların temelinde, bunların e, kökeninde yanlış beslenme, dengesiz beslenme var diyebiliriz. Dengesiz beslenme sonucunda e, işte hazır paketli yağlı gıdalar, şekerli tatlı unlu mamuller, çikolata, çay, kahve gibi, şey, gibi şeyleri tükettiğimizde ve bunun kontrolden çıkması durumunda e, midede artık tabii ki bir isyana giriyor. E, ve sonrasında tabii ki işlevlerini yerine getirememeye başlayabiliyor. Bunun da e, temelinde bir helikobakter etkeni var. Bir de mide asidi azlığı etkeni var. Helikobakterden bahsedelim biraz. Helikobakter de mide mikrobu olarak geçiyor biliyorsunuz. E, mide mikrobu gastrite neden olan en temel faktörlerden birisi. E, bu helikobakter dediğimiz bakteri normalde mide mukozasının içerisinde yaşıyor. Yani mide epiteliyle e, üzerinde asitten, midenin asitten korunması için bir mukoza var ya, böyle sümüksü bir yapı e, var. Onun içerisinde e, helikobakter barınabiliyor. E, kendisini dışarıya çıkarmıyor tabii ki. E, burada helikobakter e, orada yaşayabiliyor. Yani her insanda aslında helikobakter var baktığınız zaman. Ama burada patojenik hale, yani zararlı hale gelmemesi önemli. Zararlı hale geldiğinde e, bizim için tehlike çanları çalıyor diyebiliriz. E, çünkü mide epitelindeki e, hücreleri öldürmeye çalışıyor ve e, mide işte o mukozadan içeriye girerek kendine bir e, boş bir ortam bulduğunda, mide asidi olmayan bir ortam bulduğunda bu zararlı hale gelerek e, orada iltihaplanmalara sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla helikobakter olduğu zaman da e, bunun çeşitli tedavi yöntemleri var. Bu konuda da yeni bir video çektim, çekeceğim daha doğrusu. E, oluşturdum video planımı. E, bu konuda ince detaylara değineceğim orada da. Yani helikobakter durumunda antibiyotik mide koruyucu kullanımı doğru mu? E, antibiyotik kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Mide koruyucularda nelere dikkat etmeliyiz? Bu gibi detaylara değineceğim.
E, burada da anlatacağım tabii ki. Şimdi helikobakter durumunda doktorlar biliyorsunuz ki antibiyotik ve mide koruyucu ilaçlar verebiliyorlar. Bunları kullanın, tekrar gelin bakalım tarzında bir yönlendirmeleri de olabiliyor. Bu noktada antibiyotik ve mide koruyucu ilaçları kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü antibiyotikler helikobaktere direnç kazandırıyorlar ve çok daha güçlü bir şekilde geri gelebilme durumunu ortaya çıkarmış oluyorlar. Bunun da yanında çok daha fazla olacak şekilde yararlı bakterileri de öldürüyor antibiyotikler ve bu yararlı bakterilerin ölümü sonrasında da midede ve bağırsaklarda yararlı bakteri dizilimi bozulduğunda bu sefer farklı durumlar ortaya çıkabiliyor, farklı rahatsızlıklar meydana gelebiliyor. Bundan kaynaklı olarak da antibiyotik kullanmanızı e, bu süreçte tavsiye etmiyorum. İlk olarak bunu belirteyim. E, antibiyotik kullandığımızda bağırsak florasına öyle büyük zararlar veriyoruz ki arkadaşlar, bu da sindirimi sekteye uğratıyor. Tabii ki burada mide koruyucu ilaçların kullanımı da biraz e, önemli. Yani bu da abartılarak e, anlatılıyor. Yani mide koruyucu ilacı kullanmak da süre olarak da abartılıyor biraz e, toplumumuz tarafından. Ne yazık ki bu böyle. Tabii ki bu mide koruyucu insanlar e, kullandıklarında ne gibi bir zarar gördüklerini bilseler e, belki de hiç kullanmayacaklar bile, emin olun. E, yani burada mide asidi azlığından as, asıl problemler ortaya çıkıyor, çıkabiliyor. Yani bunu dikkate almamız gerekiyor. Şimdi toplumumuzda bu noktada e, çok doğru bilinen yanlışlar var tabii ki de. E, bunlardan bahsedelim biraz. <clears throat> Nedir bunlar? Şunlar. E, asıl reflü, gastrit, ülser, helikobakter gibi rahatsızlıkların ortaya çıkış nedeninin toplumumuzda çok doğru bilinen bir yanlışa sahip olduğunu görüyoruz. E, mide asidi fazlalığından kaynaklı ortaya çıktığını düşünüyor insanlar. Ama hayır, tam tersi mide asidi azlığından kaynaklanıyor bu problemler. Nasıl oluyor Orhan Bey diyeceksiniz. Şöyle oluyor. E, mide asidi azlığında e, yani şöyle düşünün, sağlıklı bir mide düşünün arkadaşlar. Bu mide yediği besinleri, aldığı besinleri e, hazmedemeden, öğütemeden e, midede barındırmak durumunda kalıyor mide asidi az olduğunda. İşte o hazmedilmeden, öğütülmeden orada kalan besin midede gaz oluşturuyor ve gaz e, oluşturmuş olduğu gazla mide epiteline baskı yapıyor. Burada hazım süresi uzuyor tabii ki. Mide asidi az olduğu için e, hazım süresi de uzuyor. iki saat, iki buçuk saat, üç saate kadar uzadığında hazım süresi bu sefer hazmedilmeden, öğütülmeden orada kalan besin midede gaz oluşturuyor ve bu oluşturmuş olduğu gazla da mide epiteline baskı yapıyor. Bu baskı sonucunda da mide epitelinde deformasyonlara, hiperemik ve ödemli yapılara sebebiyet veriyor. Ee, bunun sonucunda da Gastrit ortaya çıkabiliyor, ülser ortaya çıkabiliyor ilerlerse ve aynı şekilde yemek borusu kapakçığı özofagus kapağına baskı yaptığında orada bir deformasyon meydana getirirse bu sefer reflü gibi bir rahatsızlık ortaya çıkabiliyor. <clears throat> Normal sağlıklı bir midede bu, bu şekilde gerçekleşmiyor tabii ki. Ee, yani normal sağlıklı bir midede mide asidinin az olmadığı, optimum seviyelerde olduğu bir midede e, bu sindirim süresi, hazım süresi bir saatte falan en fazla tamamlanıyor. Ama mide asidi azlığı olduğu zaman bu bu şekilde gerçekleşmiyor ve hazım süresi uzuyor. Bu da problemlerin artarak devam etmesini sağlıyor. Biz bir de gidip üstüne bunun e, mide koruyucu ilaçları kullandığımızda, mide asidi azaltan ilaçları kullandığımızda mide asidini zaten azken daha da azaltmış oluyoruz. Böylece e, sindirim, hazım neredeyse hiç gerçekleşmemiş gibi olabiliyor. Bundan dolayı da mide koruyucuları da kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, bilginiz olsun bu şekilde. Peki ne yapmamız gerekiyor? E, helikobakter varsa, gastrit varsa e, nasıl bir yol izlememiz lazım? Buna da değineceğim. E, hatta şuna ilk önce e, değinelim. Hatta şundan bahsedelim ilk önce. Yani burada sindirim sekteye uğruyor dedik ya, mide asidi azaldığında hazmedilmeden bir besin kalıyor orada. Örnek veriyorum, iki üç saat sonra böyle bir mide olduğunu düşünün. iki üç saat sonra ya da dört saat sonra bir besin daha tükettiniz. Yeni gelen besin mideye geldiği için mide ne yapacak? Otomatikman e, içerisinde barındırmış olduğu o hazmedilmeden orada kalan besini de e, bağırsaklara göndermek durumunda kalacak. Önce on iki parmak bağırsağına, sonra ince bağırsağa, oradan da kolonlara aktarmış olacak, aktarmak zorunda kalacak. Dolayısıyla e, burada sindirim sekteye uğruyor işte arkadaşlar. Burada başlıyor problemler. Ne oluyor mesela? E, içerisinde barındırmış olduğu o hazmedilmemiş, öğütülmemiş besin var ya, onun içerisinde mikroplar ve bakteriler olabiliyor. Değil mi? İçerisindeki vitamin ve mineralleri de e, mide oradan özümseyerek alamıyor. Ve içerisindeki mikrop ve bakterileri de öldüremiyor mide asidiyle. Dolayısıyla orada bir e, sıkıntı var. Orada o besinde bir e, mikroplu bakterili yapı var. Dolayısıyla mide onu ince bağırsağa gönderdiği zaman ne oluyor? O mikroplu bakterili besin oraya gittiğinde bu sefer ince bağırsakta bakteri üremeye başlıyor. Kötü bakteriler. E bu da neye sebebiyet veriyor? SIBO gibi bir rahatsızlık var. İnce bağırsakta aşırı bakteri çoğalması, değil mi?
Buna sebebiyet veriyor. E, burada sindirimde sıkıntılar başlıyor işte. Sonra da kolonlara gidiyor. Kolonlarda gezerken de bu sefer orada da zararlı bakterilerin artışına sebebiyet veriyor. Bu sefer o zararlı bakteriler artarak geldiğinde e, bağırsak kolonlarında gedikler açmaya başlıyorlar. Böyle gedikler açıyorlar o sıkı bağlantılardan. E, bu gedikleri açıyorlar. Tabii ki yararlı bakteriler de burada e, antibiyotik ve mide koruyucu kullanımıyla birlikte e, etkilerini biraz daha kaybediyorlar ve e, zararlı bakterilere yer açılıyor. Zararlı bakteriler de buradan gedikler açarak geçirgen bağırsağa sebebiyet veriyorlar. Geçirgen bağırsağa sebebiyet verdiğimiz anda vücutta tabii ki bir tepki oluşuyor. E, ne oluyor? Bağışıklık sistemi bir şaşırıyor. Allah Allah ne oldu falan burada diye. E, bu sefer ne oluyor? O zararlı bakterileri orada görünce hemen onlara saldırmaya başlıyor. Kendini tetikte tutmaya başlıyor. Bu sefer bağışıklık sistemimiz sürekli orada bir tetikte olma hali yaşadığı için vücudumuz da bu konuda stres yaşamaya başlıyor. Değil mi? Stres yaşamaya başlayınca da ne oluyor? Yoruluyoruz, halsizlik, yorgunluk hisleri e, bizde barınmaya başlıyor. İşte odaklanmada güçlük, algılamada problemler yaşamaya başlıyoruz. Yorgun hissediyoruz, uykumuzu alamıyoruz vesaire birçok sebebi e, neden oluyor. Burada da bağışıklık sistemi sonrasında e, sürekli tetikte kaldığı için artık diğer organlara ulaşmaması için e, koruma altına almaya çalışıyor vücudu. E, bu zararlı bakteriler de mikroplar da buralara gitmek için elinden geleni yapıyorlar. E, burada bir savaş durumu olduğu için de e, bu sefer bağışıklık sistemi risk alabiliyor ve şey yapabiliyor, yani e, kendi hücrelerimize saldırabiliyor, kendi organlarımıza saldırabiliyor. Bu sefer ne oluyor? Otoimmün rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bağırsaklardan kaynaklı. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz lazım. E, sindirimin tümünü sekteye uğratabilen bir durum bu mide asidi azlığı. Mide asidi azlığı olan bir kişi dikkat etmesi lazım. Besinlerine dikkat etmesi lazım. Beslenmesine dikkat etmesi lazım. Hazır, hazır paketli yağlı gıdalardan, şekerli tatlı unlu mamullerden, çikolata, çay, kahve gibi şeylerden uzak durması gerekiyor. Evet, e, dolayısıyla burada e, dikkatli olmamız lazım ve yapmamız gerekenler var tabii ki burada. Yani antibiyotik ve mide koruyucu kullandığımızda antibiyotikler e, zararlı bakterileri öldürmeye çalışırken bundan çok daha fazla olacak şekilde yararlı bakterileri de öldürüyor. Yararlı bakteriler öldüğünde bizim sindirimimiz yine sekteye uğruyor. E, geçirgen bağırsak durumu gerçekleştiğinde Stres, kaygı, endişe yaparsak e, yine bağırsaklar geçirgenleşiyor. Bağırsaklar geçirgenleştiğinde yine stres, kaygı, endişe olarak vücudumuza bir tepkisi oluyor. E, bunlar birbirine bağlı kısır bir döngü oluşturuyorlar. Yani sürekli ilerleme, olumsuz anlamda ilerleme söz konusu olmaya başlıyor. Dolayısıyla burada e, dikkat etmemiz lazım. Tamam. Şimdi e, yayına katılanlar olduğunda sorularını sorabilirler. Bu konuda bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Bir rahatsızlığınız, bir şikayetiniz varsa bu konuda detaylı bilgilendirme yapacağım zaten. Bilginiz olsun. E, onun dışında nelerden bahsedelim? E, mide koruyucuların uzun süre kullanımından bahsedelim. Uzun süre kullanımlarda mide koruyucular bize çok olumsuz anlamda e, sindirimimizi etkiliyorlar. E, çünkü sürekli mide asidini azalttığınızı düşünün. Mide yapısı itibariyle asitli olması gerekiyor ki sindirim olsun, hazım olsun. Mide e, asitli olmadığı zamanlarda da sindirilmemiş besinler bağırsaklara gidiyor ve sürekli başka problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Biz bir de mide koruyucu kullandığımız için ve bu kimyasal ilacın da uzun süreli kullanımlarında yan etkileri var. İlk kullandığımızda bizi rahatlatıyor, semptomları engelliyor, geçici rahatlamalar sağlıyor ama sonrasında e, mide koruyucu ilaçların uzun süre kullanımıyla birlikte e, sindirim sekteye uğradığı için farklı rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor ve <clears throat> kimyasal ilaç olduğu için de farklı e, yan etkileri de olmaya başlıyor ilerleyen dönemlerde. E, bu yan etkilerle de sonra da başka ilaçlar kullanmaya başlıyoruz. Başka ilaçlar kullanınca başka rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Bunlar birbirine bağlı yine bir kısır döngü oluşturuyor. Dolayısıyla bizim burada e, doğal bir şekilde e, mide duvarını onarma stratejilerini uygulamamız lazım. Neler bunlar mesela? Midede gastrit, ülser, reflü, helikobakter gibi rahatsızlıklar varsa, bağırsak floramızdaki e, sıkıntılar varsa, yani SIBO, ülseratif kolit, Crohn gibi rahatsızlıklar varsa, e, bu gibi rahatsızlıklarda bentonit, kurkumin, alkali su ve laktofermin ürünlerini birlikte kullanmamız gerekiyor. Net bir şekilde bunu da ifade edeyim. E, hatta isterseniz şöyle yapalım. E, bunlardan kısaca bir bahsedelim. Bentonit'i kullanarak mesela ne elde edeceğiz? Bentonit kullandığımızda e, bentonit vücudumuzdaki toksin, ağır metal, radyasyon, kimyasal zararlı bakteri ve patojenleri ter, dışkı, idrar yoluyla doğal yollarla dışarıya atmamızı sağlıyor. E, bunu nasıl yapıyor derseniz şöyle, e, Bentonit negatif iyon yüküne sahiptir. E, bu saymış olduğumuz zararlı maddeler de pozitif iyon yüklüdür. Dolayısıyla fiziğin temel kanunu olan zıt kutuplar birbirini çeker prensibiyle bentonit bunları kendi bünyesine mıknatıs gibi çekip hapsediyor ve ter, dışkı, idrar yoluyla, doğal yollarla dışarıya atmamızı sağlıyor bunları. Ee, yani bentonit gerçekten bir mucize arkadaşlar ve mide duvarında gastrit, iltihaplanma varsa mesela oraya kapaklanıp oraya zararlı bakterilerin ulaşmasını engelleyip onarım başlatıyor. Kurkumin ne işe yarıyor? Ee, kurkumin de vücudumuzda çok önemli bir yere sahip aslında. Ee, zerdeçalın kök yumurtası olarak biliniyor ve çok değerli bir madde. Ee, kurkumin antikanserojen, antiinflamatuar, antibakteriyel, antimikrobiyal ve hücre yenileyici özelliklere sahip ve e, tek başına kullanıldığında pek bir etkisini göremiyoruz. Bunun sebebi şu, tek başına kullandığımızda molekül yapısı büyük olduğu için bağırsaklarımız bunun emilimini sağlayamıyor tam olarak arkadaşlar. Ve e, burada da yine bentonitle beraber kullanmak devreye giriyor. E, Bentonitle birlikte kurkumini kullandığımızda da çok büyük bir sinerji oluşuyor aslında. Bentonit nanotik boyutlara inebildiği için, sıfır onda bir nanoya kadar inebildiği için, çok küçük partiküllere bölünebildiği için kurkumini tabakaları arasında sıkıştırıp bağırsak emilimini sağlayarak vücudumuzda gerekli yerlere e, ulaştırabiliyor ve böylece e, emilimini sağlayabiliyor. Bunun da zaten Bezmi Alem Üniversitesi'nde araştırmaları yapıldı. E, bentonitle beraber kurkumini kullandığımızda kurkuminin bağırsak emiliminin iki bin kat, biyo yararlanımının da dört kat arttığını gördük. Bunun da araştırmaları mevcut zaten. O yüzden büyük bir sinerji oluştuğu için birlikte kullanmakta çok büyük fayda var. Tabii ki bunun yanında alkali suyu da kullanmamız gerekiyor. Alkali, canlı ve mineralli bir su içmemiz lazım. Bu bizim aslında içmemiz gereken temel gıdamız, temel suyumuz, yani o suyu o şekilde içmemiz lazım biz aslında. Bizim şu anda içtiğimiz sular ölü sular, canlı sular değil. Damacanalarda, şişelerde bekleyen sular e, tamamıyla ölü sular haline geliyor. Çünkü bekledikleri süre içerisinde molekül parçacıkları birbirine yapışarak büyüyorlar. Ve biz bu suyu içtiğimizde aslında su içtiğimizi zannediyoruz fakat içmiyoruz yani. Çünkü bağırsaklarımız onun emilimini sağlayamadığı için e, biyo yararlanımı da düşük oluyor. Dolayısıyla direkt olarak böbrekler yoluyla bunları dışarıya atıyoruz. E, böylece Aslında su içtiğimizi zannederek içmemiş oluyoruz. Yani sudan aldığımız maksimum faydayı alamıyoruz. Kısacası bu. Ee, alkali suyla birlikte suyunuzu alkali, canlı ve mineralli yapmış oluyorsunuz. Canlandırma tablasıyla birlikte suyunuzu canlandırma tablasının üzerinde beklettiğinizde, minimum bir beş on dakika beklettiğinizde e, suyunuz canlı hale geliyor. Neodyum mıknatıslarla birlikte e, suyunuz canlı hale geliyor. E, ve Alkamine pH damlasıyla da birlikte suyunuzu alkali ve mineralli hale getiriyorsunuz. Suyunuzun pH oranını yedi sekizlerden alıp dokuz onlara çıkarıyorsunuz, on birlere çıkarıyorsunuz. E, mineral oranını da elli altmışlardan alıp dört yüz dört yüz ellilere kadar çıkarabiliyoruz ve suyunuz iletken bir hale geliyor. Yani siz o suyu içtiğinizde e, vücudunuza da bir onarma etkisi yapıyor. Dolayısıyla bir e, elektriklenme gibi e, bir durumda gerçekleşiyor orada. Bilginiz olsun. Yani su enerji veriyor size aslında. Peki laktoferminle ne yapacağız? Laktofermin ne işe yarıyor? Laktofermin ürününün içerisinde de laktoferin, glutamin ve çinko bulunuyor. Ee, bu madde laktoferin olarak da geçiyor zaten. Ee, bu maddeyle birlikte bağırsak floramızdaki yararlı bakterilere uygun ortam sağlıyoruz. Yararlı bakterilerin artışına uygun ortam sağlıyoruz. Yani bir nevi prebiyotik diyebiliriz laktoferin için. E, laktoferinin sadece bu özelliği mi var? Hayır, bağışıklığı da destekliyor. E, helikobaktere karşı savaşan bir özelliği var. Bütün zararlı bakterilere karşı savaşan bir özelliği var. Ve demiri, demir mineralini bağırsaklardan emerek, emilimini sağlayarak hücre içine entegrasyonu sağlayıp hücrede oksijenlenmeyi de sağlıyor. Böyle de bir özelliği var. Çeşitli özellikleri var. Sadece birkaçını saydım ben size. Bunların e, videoları da zaten YouTube kanalımda mevcut. Bu ürünleri birlikte kullandığımızda e, bentonitle birlikte temizlik yapıyoruz. Kurkuminle birlikte helikobaktere karşı savaşıyoruz. Alkali suyla birlikte mide asidini nötralize edip e, mide asit seviyesini e, optimum seviyelere çekiyoruz. Sindirim sistemine destek oluyoruz. Laktoferminle de bağırsak floramızı destekliyoruz. Ve dörtlü bir çözüm seti oluyor aslında. Bütüncül bir tedavi yöntemi bu. E, sadece mide bağırsak rahatsızlıklarıyla ilgili değil bu e, ürünler. Bütüncül bir tedavi yöntemi sunuyor. Dediğim gibi tüm vücudunuzdaki tüm rahatsızlıklar için kullanılabilen ürünler bunlar. Bilginiz olsun. Yani doğal bir tedavi yöntemi aslında. Gastrit ve helikobaktere karşı doğal bir tedavi yöntemi oluyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet. Canlı yayınımızda çok e, katılımcı yok şu anda. E, o yüzden e, kısa keseceğim. E, bir sorunuz varsa, bu arada bir kişi geldi, bir sorusu varsa cevaplandırabilirim. E, bir rahatsızlığınız, bir şikayetiniz varsa chatten yazabilirsiniz. <clears throat> Eğer soru yoksa e, kapatıyorum canlı yayını arkadaşlar. yirmi beş dakikayı doldurduk zaten. E, bu iyileştirme yolculuğunda e, dediğim gibi yapmamız gerekenler var, yapmamamız gerekenler var. Bunlarla alakalı size detaylı bilgilendirmeleri her zaman yapmaya hazırım. E, bir sorunuz, bir e, şikayetiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Canlı yayını kay-, kaydını e, paylaşacağım zaten. E, hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ee, YouTube kanalımda hepinize dair içerikler bulunuyor. Hepsini takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.